Atasözleri on altı nokta dokuz. Kişi planlarını yapar ama hayatını yöneten Tanrı, Rab'dir. Sık sık hayal kurar, planlar ve heyecanlanırız, ancak kısa sürede cesaretimiz kırılır veya yolda pes ederiz. Hayal etmek güzeldir, ancak Tanrı'nın her seçimi yönlendirmesi ve yönlendirmesi daha da iyidir. Tanrı'nın rüyalarımızı kontrol etmesi, bu yolculuk nasıl sonuçlanırsa sonuçlansın, sonunda istediğimizin çok ötesine geçeceğinden emin olmaktır. Ve henüz hayatını Rab İsa Mesih'e vermemiş olan sizler, bunu yapmalısınız, aksi takdirde cennetin krallığına asla giremezsiniz. Çünkü, Vahiy yirmi nokta on beşte adı hayat kitabında bulunmayan her insanın şeytan ve cinleri için hazırlandığı ateş gölüne atıldığı yazılmıştır. Öyleyse, hayatını Rab İsa Mesih'e teslim etmek isteyenler, böyle dua edin. Tanrım ve Babam, Rab İsa Mesih adına, hayatımı Rab İsa Mesih'e veriyorum, günahlarımı bağışla. Rab İsa Mesih'in Golgota çarmıhında beni kurtarmak için öldüğünü biliyorum. Bundan böyle Rab İsa Mesih'e yalnızca ruhta ve gerçekte tapınacağım. Beni ve tüm ailemi Rab İsa Mesih adına kurtarın.